Evet arkadaşlar, cümleten selamın aleyküm. Bugün neredeyiz? Şöyle sağa solu göstereyim size. Şu ufak dağınıklıklar için hemen kusura bakmayın. Şunu da şöyle koyalım. Şu gözlüğü takamayız. Kafamızda kamera var. Bugün Erenköy Gümrüğü'ndeyiz arkadaşlar. Çıkış sağlıyoruz. Yükümüz İtalya, Napoli'ye. Napoli miydi? Nola mıydı? Napoli'ye ya. Öyle diyelim. Evet, an itibariyle Erenköy Gümrüğü'nden çıkış yapıyoruz. Ablacım ne oldu? Ablacım ben sana bir şey veremem. Bende de yok vallahi. Yükümüz İtalya arkadaşlar, Napoli'ye. Şurayı şöyle bir alayım. Şöyle biz bu yola bağlanacağız. Bağlanacağız da nasıl bağlanacağız? Haydi bismillah. Hobacık hobacık. Kim bana yol vermek ister? Eyvallah. Abime çok teşekkür ediyorum. Hatta öyle teşekkürüm de havada kalmasın. Bir dörtlü yakayım, kapatayım. Yol verdi kendisi bana, sağ olsun. Evet, Erenköy Gümrüğü'nden çıkışımızı gerçekleştirdik. Kapıkule istikametine devam edeceğiz. Kapıkule'den Bulgaristan, Bulgaristan'dan Yunanistan.
50 metre sonra sola dönün.
Ardından Yunanistan'dan limana gideceğiz. Gemiye binip İtalya'ya intikalimizi gerçekleştireceğiz inşallah.
Sola dönün.
Sıcak, hava sıcak, yoruldum. Şu an her yer kapalı. Arabanın içi ayrı bir sıcak. 26 derece dışarısı ama alakası yok yani. Bir terledim ufaktan, bir koşuşturma vesaire. Her neyse, ne diyordum? Dediğim gibi Erenköy'de gümrüğümüzü yaptırdık. Yükümüz çok öyle ağam şahım bir ağır bir yük değil. 7 ton gibi bir yükümüz var. Şuradan takografı alabilir miyiz ekranımızı? Heh. 7 ton bir yükümüz var. Şu navigasyonu da büyütelim mi ekranda? Bakalım buradan Kapıkule'ye de ortalama bir 300 kilometreye yakın yolumuz var. Şuradan bir otobana atabilirsek. Şu İstanbul'un içinden bir çıkarsak. Yani İstanbul her saatte her zaman problem. Yani trafiği bir ayrı arkadaşlar. Bir garip buranın trafiği yani. Siz tırsınız, kör noktanız var diye düşünce yapısına pek denk gelmiyorum. Bak biraz önceki abi ne güzel yol verdi mesela. Koca araba. Yani normal şeride oturtamıyorum arabayı. Adam bunun bilincinde direkt bana yol verdi. Ama özellikle mesela otoyoldaki trafiklerde falan sağınızdan, solunuzdan, önünüzden, arkanızdan atlayan araba çok oluyor. O yüzden bir tık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yani trafik esnasında hareket gerçekleştireceğim anda şuradaki tüm aynalara falan bakıyorum. Korkuyorum çünkü yani kimin nereden gireceği belli olmuyor. Allah esirgesin. Bir de motor falan olur. Yani arabası önemli değil yani, canına bir şey olmasın adamın, yazık günah. Onda da hata yani, girmemesi gerekiyor oraya. Göremiyorum çünkü ben orayı.
Şöyle aracımızı bir boşa alalım. Şu ileriden otobana çıkacağız. Ondan sonra otobana çıktıktan sonra seyrimiz daha kolay ilerleyecek inşallah. Yürü abicim ya. Ben biliyorum, yapacağını biliyorum yani. Bakın sağımda da şu an araba var. Israrla ısrarla giriyor bir yerlere. Fakat bakın şu aynadakini görüyor musunuz bak. Yani nereye gideceksin abi? Önün dolu, kurban olayım. Aman dikkat, aman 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 aman. Şu otobana hayırlısıyla bir atsaydım kendimi. Başka bir şey istemiyorum. Hobacık hobacık. Şöyle bir çıkışımızı gerçekleştirelim inşallah. 0850 kimmiş bu?
Müşterimiz. İnternet taahhüt süreniz
Abacım o biter gelir. Kafa karıştırmayalım bir. Şu aradan ben bir sıyrılayım şuraya. Bir sakatlık çıkmadan. Aman dikkat. Taksist benim önüme sakın atlayayım matlayayım deme maazallah. Maazallah. Az kaldı. Az kaldı. Otoban bağlantısına gerçekten az kaldı. Dayanın. <laughs> Şuradan bir atsaydık otobana kendimizi inşallah sağ salim. Önüme atlamayın lütfen. Abicim şeridine gir. O yüzden sağ şeride pek geçmiyorum burada. Kimin ne tarafa atlayacağı belli olmadığı için orta şeritte sabit stabil kalmayı daha çok seviyorum. Özellikle böyle trafik zamanlarında. Öbür türlü şimdi sağ şeritte olduğumuz zaman psikoloji, yani ister istemez böyle sağımızı unutuyoruz. Motor giriyor, taksi girmeye çalışıyor filan. Ama bu şekilde iki tarafı da sürekli kontrol ediyorum. En azından bakıyorum yani kim nereye dönüyor filan. Yanıma giren var mı yok mu? Mesela şu şeride şu otobüs sağa yanaşmadığı için ben onun yanından geçemem mesela. Bakın o araba da orada durdu. Birini mi bekliyor, birini mi alıyor? Taksi önüme atlayacak bakın. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bunu anlatmaya çalışıyorum işte. Kimin nereden gireceği belli olmuyor yani. Problem. Şurada da tam otobana çıkış noktasında da otobüs durağı var. Bak otobüs oradan attı kendini sağda. Ben de atsam mı diye düşünüyorum şu an. Oradan da bir yol bağlantısı var. Yani tamamen karman çorman bir yer burası. Bak bak bak. Aman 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 taksici abi aman. Gördünüz mü?
Burası otobüs durağı. O yüzden sağ şeride geçmek istemedim. Çünkü bak motorun geçtiği yeri gördünüz değil mi? Anladınız mı demek istediğim tehlikeyi? Şurada da yol bağlantısı var. Yani burası oradan bağlantı, buraya dönenler, buradan çıkanlar filan.
200 metre sonra rampaya girin.
Özellikle akşam saatlerinde burası pert. Şuradan sağa gireceğiz. Biz sinyalimizi verelim. Otobüs de bize yol verir herhalde de mecbur verecek o yolu otobüs. Verdi. Allah razı olsun. Şöyle biraz daha sağa kayalım.
Rampaya girin. Ardından rampaya doğru sola dönün.
İyice kontrol ediyorum ki korkuyorum arkadaşlar. Edirne istikametinden şimdi devam edeceğiz. Çok şükür tamam. Şu otoyola çıkıyoruz ya. Bir tık rahatladım vallahi. Abi sıkıntı. Bu arada arkadaşlar bir önceki video ile ilgili şunları söyleyeyim.
Rampaya doğru sağa dönün. Ardından rampaya doğru sağa dönün.
Bir önceki bir iki video ile ilgili. Tripod evet güzeldi ama bazı arkadaşlar da sitem etmiş haklı olarak. Gayet hak da veriyorum. Haklısınız da. Mikrofon almak zor değil ama mikrofon almaya vakit şu an yani.
Rampaya doğru sağa dönün.
Servisimi tamamlayıp tekrar bir eve gelmem gerekiyor. Gidip test edip almam gerekiyor.
400 metre sonra rampaya girin.
Hayırlısı bakalım, yavaş yavaş halledeceğiz inşallah. O zamana kadar bir de yeni kamera da ayarladım şimdi. Onu da alacağım. Yani alacağım kameranın adını, cinsini, minsini hepsini ayarladım. İnşallah onu da satın alacağım. Bundan sonrasında daha böyle kaliteli içeriklerle inşallah yol anılarını sizlerle paylaşacağım. Şöyle yavaşça bir dönüş gerçekleştirelim şuradan. Ve welcome to İstanbul trafiği. Evet, sağdan girenler, sola girenler, bu abimiz gümrüğe girecek. Sen gümrüğe gireceksin abi. Ben sola atmam lazım kendimi. Ama böyle davranırsanız, bakın bana şu an kimse yol vermek istemiyor. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yapmayın bunu yani. Hoş değil. Sinyal verdiğim halde üstüme üstüme gelmeniz hiç hoş değil. Lütfen şuradan şu aracı şuraya bir oturtayım.
Rampaya girin.
Mickey Mouse değil, koca araba ya. Hoppacık. Hobacık hobacık. Bu navigasyon bu arada nereden veriyor lan? Biz hiç bakmadık ama. Hobacık hobacık. Evet arkadaşlar, yolumuza devam etmekteyiz. Şu ileriden sağa gireceğiz. Kuzey Marmara'ya çıkmamız gerekiyor. Ardından 3. köprüden karşıya geçip yolumuza devam edeceğiz inşallah. Aşırı derecede susadım ya. Ümraniye, Fatih Sultan. Evet tamam, oradan gireceğiz biz. Okey.
500 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Tamam abla, gireriz sağdaki çıkışa. Problem değil de şu evrakları şöyle şu tarafa bir salla. Şuradan bir su alalım da. Yandım ayaman ayaman ayaman.
Şuradan Kuzey Marmara'ya bir bağlanalım.
Sağdaki çıkışa
Gireceğim abla. Her yere gireceğim ama bir beni bir bana bırak lütfen. Vallahi şu karşıdaki trafiğe bak ya Allah'ım. Ay ay, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Edirne. Şuradan bir Kuzey Marmara'ya bir atalım kendimizi. Oradan biz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden, 3. köprüden gideceğiz arkadaşlar. Buz gibi soğuk su. Oy nasıl iyi geldi şu an anlatamam. İnşallah Kuzey Marmara'da trafik yoktur yoktur diye ümit ediyorum. Hobacık hobacık. Şunu şöyle bir dolabımıza atalım. Lan cebimde de para kaldı. Nasıl rahatsız ediyor beni şu an otururken. Hoba hoba hoba. Şu doblocu abi yüzünden ilerleyemiyoruz şu an. Şu çıkışı 40 kilometre hıza kadar düştük şu bağlantı yolunda. Zaten trafik var. Gitsek de bir yere gidemeyiz de. Her neyse. Neyse arkadaşlar, ben şu İstanbul'u bir çıkayım. Navigasyonda da gördüğünüz gibi yol. Şu ayrılış, yani şuradaki köprüye kadar, Şile otoyolu ayrımına kadar trafik var. Şu ilerisi zaten kırmızı görünüyor. Tam şu an bulunduğumuz nokta bağlantı olduğu için böyle bilmiyorum. Otobüsçü abi bu tarafa gelmiyorsundur inşallah. Şimdilik burada bir keseyim. Şuraları bir çıkalım. İleride görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kapıkule'ye çok az bir vaktimiz kaldı. Şöyle aracı yıkatmaya durduk. O ara ben de şöyle güzelce bir dinleneyim. Yoruldum vallahi, buraya kadar hiç durmadan geldim. Şimdi ne yapacağız? Kapı dolu. 12 saatte sıra geliyormuş. Bizi kapıya almayacak. Büyük ihtimalle Termokin sahaya gireceğiz. Termokin sahanın ardından şuraya bir oturayım. Serin serin, ne güzel serinledi hava. Termokin sahanın ardından Dozala sahasına giriş yapacağız. Evraklarımızı alacağız. İnşallah hava kararmazsa, bir problem yaşamazsak orayı da çekeceğiz. Bakalım. Burası da bu Kapıkule yolu üzerinde Bolu Market, bilenler bilir arkadaşlar. Havzanın orada. Ha biz bir de daha AdBlue da alacağız yoldan, bir de AdBlue da alacağız. Şöyle göstereyim. Tırlar burada konaklarlar. İşte 45 pauzelerine olsun. Veya diğer ihtiyaçlarını gidermek için de market de var. Oradan da gerekli alışverişlerini yaparlar. Ardından Kapıkule'ye doğru intikal gerçekleştirirler. Neyse şu araç bir yıkansın. Ben de bir duruma göre bakayım. AdBlue'yu alacağım yeri bir. Büyük ihtimal Kapıkule'ye varmadan orada bir sumpet var. Oradan alırım.
Şöyle arabayı da kontrol edelim. Tekrardan size göstereyim şöyle. Makine oradan başladı. Neyse arkadaşlar, şu aracı bir yıkatalım. Yola çıkalım. Kapıkule'nin girişinde inşallah bir aksilik olmazsa, hava falan kararmazsa. Çünkü hava neden kararmazsa diyorum arkadaşlar, gece çekmiyor kamera. Resmen gece hiçbir şey göstermiyor yani, o yüzden hani sadece ses duymayın diye. Zaten bir önceki videoda da arkaya yatağa falan tripod bağlamıştık, mikrofonu daha halledemedik. Dönüşte inşallah halledeceğiz. O yüzden şimdilik bu şekilde çekime devam. Hadi şu arabayı yıkatıp yola çıkalım. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar, sevgiler, saygılar. Şu kameranın açısını şöyle ufaktan bir elimle düzelteyim. An itibariyle Bulgaristan'a giriş yapmış bulunmaktayız. Buradan Ormaniye kapı, oradan da adını siz söyleyin, Yunanistan'a giriş sağlayıp istirahat edeceğimiz benzinliğe kadar devam edeceğiz. Oradan gemi rezervemizi yaptıracağız. Firmaya bilgi vereceğiz. İşte bize gemi rezervesi yap diye. Ardından da yaldır yaldır gideceğiz inşallah. Kazasız belasız diyelim. Geçişin içeride daha bu tesili falan geçerken çekecektim de fakat hava karanlıktı. Benim kamerada malum gece çok kaliteli iyi çekimler yapmadığı için bu şekilde çekim yaptım. Hakkınızı helal edin o yüzden. Vallahi denk geldikçe işte elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. Burası Bulgaristan'ın girişi. Şimdi otoyola bağlanacağız. İşte meşhur bu Kaptan Andreevo dedikleri yer burası <laughs> arkadaşlar. Bakın burada takası biten tırlar sağda solda mecburen konaklıyorlar. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Sağ tarafa atalım kendimizi. Yani Bulgaristan'da bir şey yok. Geçtikten sonra Bulgaristan basit. Öyle ağam şahım bir zorluğu yok Bulgaristan'ın geçiş olarak da. Ondan sonra burada söylemem gereken işte burası meşhur gazino. O böyle ışıklı mışıklı bazı storyler atıyorlar ya, denk geliyorsunuzdur. İşte orası burası. Burası da sol tarafta Kaptan Andreevo Tır Parkı. Ülkeye giriş yapacak araçların sıra beklediği yer arkadaşlar. Hoppacık hoppacık. Kalabalıkmış Kaptan Andreevo da, yolda sıra. Bazen böyle yolda bile sıra oluyor. Şöyle arkaya kadar. Hani bu parka giriş için bile sıra olabiliyor bazen yoğunluktan dolayı. Ama şimdilik öyle bir yoğunluk yok. Hop hop. Sakin ol şampiyon. Sofya diye ilk tabelamızı da gördük. Ne düştü lan yukarıdan, aklıma aldı ya. Neyse tamam, okey. Aşırı derecede rüzgar var.
İnşallah sesimi çok bastırmıyordur bu rüzgar sesi diye ümit ediyorum. Ay, neyse şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. Çok daha böyle gereksiz uzatıp da sizleri sıkmak da istemiyorum. Zaten bir önceki paylaştığımız videonun ses kalitesi benim de hoşuma gitmedi. Haklısınız. Ettiğiniz sistemde de haklısınız. O yüzden böyle çok fazla şey yapmadan burada bitireyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.